Emittehadu min dunillahi şufa'a. Ne oluyor? Şu insanlar Allah berisinde kendilerine şefaatçiler mi bulmuşlar? Kul, de ki peygamberim, evelev kanu la yemlikune şey'en ve la yaqilun. Şu sizin şefaatçi bildiğiniz, bulduğunuz kimseler hiçbir şeye malik değillerse ve de üstelik akıllarını bile kullanmayacak bir durumdalarsa yine de onlar şefaatçi diye onların eteğinden yapışmayı sürdürecek misiniz? Ne oluyor size? Kul lillahi şefaatu cemi'a. De ki ey peygamberim, şefaatin tamamı Allah'a aittir. Şefaatin tamamı Allah'a aittir. Bakın Allah diyor ki hiçbir şeye sahip olmayan, Allah yaşatmadıkça yaşamaları bile mümkün olmayan, Allah nefes alma fırsatı vermedikçe hayatta olmaları mümkün olmayan, hiçbir şeye sahip olmayan, kendi varlıklarını bile Allah'a borçlu olan, kendilerini bile yaratmamış olan Allah'ın kullarını siz şefaatçi kabul ettiniz öyle mi? Ya da hiç aklı olmayan, işte tahtaydı, taştı, tunçtu, demirdi, madendi, onlardan meydana getirdiğiniz putları şefaatçi kabul ettiniz öyle mi? Aklı olmayanları bile şefaatçi gördünüz öyle mi? Yapmayın. Kul lillahi şefaatu cemi'a. De ki ey peygamberim, şefaatin tümü Allah'a aittir. Bunu önceki derslerimin birisinde söylemiştim ama bir tek cümle söyleyip geçeceğim. Ne demek şefaatin tümü Allah'a aittir demek? Şefaat edecekleri de şefaat edilecekleri de belirleme yetkisi Allah'a aittir. Yani yarın Allah bana şefaat etme yetkisi verse ben kayınpederime, kayınvalideme, bacanağıma, amcaoğluma, dayıoğluma değil, Allah'ın benim karşıma çıkardığı bir listede ismi yazılı olanlara ancak şefaat edebileceğim. Yani yarın Allah bana şefaat etme yetkisi verse bile ben istediklerime şefaat edemeyeceğim de Allah'ın şunlara şunlara şefaat edebilirsin diye benim karşıma çıkardığı bir listede yazılı olanlara ancak şefaat edebileceğim. Öyleyse şefaat edecekleri de şefaat edilecekleri de Allah belirleyeceğine göre dünyada birilerini şafi makamında görüp onun eline eteğine yapışmanın hiçbir anlamı yoktur. Çünkü yarın o gerçekten şefaat etse bile sana şefaat edip etmeyeceği belli değil. Öyleyse sen Allah'ı memnun et, Allah'ı. Eğer Rabbini razı edememişsen hiç kimsenin şefaati sana zerre kadar fayda sağlamaz. İşte Peygamber Efendimiz kızı Fatıma annemize öyle diyordu. Ya Fatıma, işteri nefseki minallah, la ugni anki minallahi şey'a. Ey Fatıma, yakanı Allah'ın elinden kurtarmaya bak. Baban bile olsam yarın sana yapabileceğim bir şey yoktur. Baban bile olsam yarın sana yapabileceğim bir şey yoktur. Kul lillahi şefaatu cemi'a ifadesi de işte bunu anlatıyor.